Şimdi bu telefon orta segment diye fırlatıp atalım mı? Samsung Galaxy M otuz biri yerden yere mi vuralım? Hayır. Ama güzel taraflarını söyleyince de reklam demeye meyilli bazı kimseler de yok değil. Arkadaşlar ben bu telefonu kullanıyorum. iPhone on bir Pro beş yüz on iki gigabayt dahili hafızası var. Bu telefonun satış rakamı on dört bin lira. on üç bin dokuz yüz doksan dokuz. Şimdi ben bunu kullanıyorum diye diğer bütün telefonlar kötü mü? Bu elimde gördüğünüz telefon Samsung Galaxy M otuz bir iki bin yedi yüz lira arkadaşlar. altı bin miliamperde bataryası var. Herkes gidip de on bin on beş bin lira bir telefona veremeyebilir ya da vermeyi tercih etmeyebilir. iki bin yedi yüz lira. Tasarımla başlayalım. Ekranda damla çentik içerisinde konumlandırılmış kamerayı görüyoruz. A elli birdeki gibi bağımsız bir delik yani Infinity O olsaymış çok daha şık bir telefon olabilirmiş. Ekranın alt kısmında kutu açılışında da dikkatimi çeken günümüzde kalın kabul edilebilecek bir çerçeve var. Ayrıca telefon kılıfsız kullanımda bile oldukça kalın hissettiriyor ki zaten kalın bir model. sekiz nokta dokuz milimetre kalınlığa sahip yüz doksan bir gramlık bir telefon. Haliyle biraz ağır gibi. Ama bu kalınlıktan kaynaklı olsa gerek biraz da sağlam hissettiriyor. Tabi bu telefonun kalınlığının nedeni muhtemelen gücünü aldığı altı bin miliamperlik batarya. Bu bataryaya özellikle değineceğim. Şarj olması ile ilgili önemli detaylar var. Yan kısımlardaki az, alt kısımdaki oldukça belirgin çerçeveler olmasa çok daha şık bir telefon olabilirmiş. Telefonun arka tarafında küçük bir parmak izi sensörü görüyoruz. Samsung M otuz birde ekranda gömülü bir parmak izi sensörü kullanmak yerine arka tarafta fiziksel bir parmak izi sensörü kullanmayı tercih etmiş. A elli birdeki ekrandan parmak izine kıyasla bu sensörün çok daha iyi bir performans gösterdiğini söyleyebilirim. Yine telefonun arkasında üst köşede Samsung'un yeni nesil tasarım dilinde sıkça karşılaştığımız dikey dikdörtgen modül içerisine yerleştirilmiş dört arka kamera ve flash'ı görebiliyoruz. Bu kısımda altmış dört megapiksel yazısı dikkat çekiyor. Kamera bölümünde de bahsedeceğimiz gibi M otuz birin ana kamerası altmış dört megapiksel çözünürlükte fotoğraflar çekebiliyor. Arka taraf plastik malzeme, ön tarafta ise Gorilla Glass üç var. Kutu açılışında da söylediğim gibi U S B Type-C ve üç buçuk milimetre jack girişimiz mevcut. M otuz birin genel performansına bakacak olursak, M otuz birde tıpkı A elli bir gibi Samsung'un sekiz çekirdekten oluşan Exynos doksan altı on bir işlemcisinden gücünü alıyor. Kullandığım modelde altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili depolama alanı var. Fakat telefonun bir de altmış dört gigabayt dahili hafıza seçeneği mevcut. Android on ve Samsung U I iki sıfır arayüzde geliyor telefon. Oyunlarda ben çok sıkıntı yaşamadım. P U B G ve Asphalt gibi oyunları en yüksek ayarlarda oynadım. Uzun süre oynayınca çok küçük takılmalar olabiliyor. Aşağı yukarı yarım saat oynadığımda ise pil yüzdesi yüzde on kadar düşüyor. Isınması da normal seviyelerdeydi. Telefonun beğendiğim yanlarından biri olan ekrana gelecek olursak.
altı nokta dört inç Full H D Plus Super AMOLED ekran. Samsung zaten bildiğiniz gibi oldukça iyi bir ekran üreticisi. M otuz birde de yine güzel bir ekran kullanmış. Netflix ve YouTube'da içerikler izlemek oldukça keyifli. Tabii altı bin miliamper bataryanın bu noktada oldukça faydasını görüyoruz. M otuz bir ana kamerada özellikle iddialı bir telefon. altmış dört megapiksel çözünürlüklü f bir sekiz diyafram açıklığına sahip ana kamera oldukça iyi işler çıkarıyor. Çek güzel bir fotoğraf, duvarı giydirirsin. Büyütmede ve yakınlaştırmada çok avantajlı. Ben kamerasını şahsen beğendim. Dışarı çıkmadığımız şu günlerde olduğumuz için istediğim düzeyde çekimler yapamadım. Ama imkanlar dahilinde yaptığım testlerde güzel sonuçlar aldığımı gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ana kameranın yanında sekiz megapiksel iki nokta iki diyaframlı yüz yirmi üç derece geniş açı kameramız var. Ayrıca beş megapiksellik makro kamera ve son olarak da beş megapiksellik derinlik algılayıcı kamera da mevcut. Kamera açıkken deklanşör tuşunu istediğiniz yere sürükleyerek götürebiliyorsunuz ve kolay bir kullanım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Böylelikle telefonu hangi elinizde tutuyor olursanız olun daha kolay bir şekilde fotoğraf çekmenize olanak sağlıyor. Gece modunu ön ve arka kamerada kullanabiliyoruz. Fakat gece fotoğrafı çekerken tripod ya da benzeri bir sabitleyiciye ihtiyaç duyabilirsiniz. Çünkü çok küçük titremeler bile fotoğrafı olumsuz etkiliyor. Sabit tutmak çok önemli. Ön kamera ise otuz iki megapiksel ve f iki diyaframa sahip. Ön kamerada otofokus olmadığının da altını çizelim arkadaşlar. Gelelim bu telefonun en önemli özelliğine, yani bataryasına. altı bin miliamper batarya oldukça avantajlı. Şarj olma süresini test etmek için bataryayı bitirmeye çalıştığımda oldukça zorlandığımı söylemeliyim. Sürekli YouTube videoları izledim. Hatta bir noktadan sonra dinledim. Netflix'te dizi izledim. Sosyal medyada bu telefonu çok yoğun şekilde kullandım. Kesinlikle ama kesinlikle çok uzun bir kullanım süresi vaat ediyor. Ve pil yüzdesi çok yavaş düşüyor arkadaşlar. Bununla beraber kutu açılış videosunda da gördüğümüz içinden çıkan on beş wattlık adaptör ne yazık ki bu kapasitede bir pili üç saate yakın bir zamanda dolduruyor. Bluetooth beş sıfır ve Wi-Fi sekiz yüz on bir A C bağlantıları mevcut. Ben şahsen telefonun kamerasını beğendim. Bataryasının da kullanım süresini çok beğendim. Şarj olma süresinin uzun olması negatif, daha hızlı şarj olmasını istiyorsunuz. Ama kullanım sırasında kullanım ömrüyle bunu telafi ediyor. Oyun konusunda size istediğinizi verir mi? Bu sizin ne kadar yoğun bir şekilde oyun oynadığınızla ilgili bir durum arkadaşlar. Ama diğer konularda ekranıyla, bataryasıyla, kameralarıyla iki bin yedi yüz liralık bir telefon için bazı avantajlar sunuyor. Tabii iki bin yedi yüz lira az bir rakam olduğu için söylemiyorum arkadaşlar ama daha üst segment telefonlar on bin lira bandında gezdiği için bunlar artık iki bin yedi yüz, üç bin, beş bin bu rakamlara alabileceğimiz telefonlar içerisinde hani en iyi özellikleri hangileri onlara bakmaya çalışıyoruz. Tabii ki az bir para değil, yoksa gönül ister ki en iyi telefonları çok daha uygun alalım ama ne yazık ki şu an şartlar buna müsaade etmiyor. Ben bu telefonu alır mıydım? Açıkçası segment olarak tercih ettiğim bir segmentte olmadığı için almazdım. Ama orta segmentte bence iddialı ve tutulacak bir model olacaktır. Videoda atladığım bir şey varsa tüm sorularınızı yorum kısmından sorabilirsiniz arkadaşlar. Mümkün olduğunca Hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Şu anda saat gece ikiyi geçti, hatta üçü de geçmiş. Bu saatlere kadar çalışıyoruz. Sürekli yeni incelemeler yapıyoruz, videolar hazırlıyoruz. Aynı zamanda bu evdeki vaktimizi de en doğru şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Bunların hepsini evden çıkmadan yapıyoruz. Ve sizden de ricam, lütfen mecbur kalmadıkça evlerinizden çıkmayın arkadaşlar. Bu süreci bir an önce atlatıp sağlıklı günlerde görüşelim. En kısa zamanda Samsung A elli bir ve Samsung Galaxy M otuz bir karşılaştırma videosu gelecek arkadaşlar. Bu konuda çok fazla istek geliyor. Şu anda karşılaştırmalarını yapıyorum zaten, testlerini yapıyorum. Takipte kalın ve kanal bildirimlerinizi açın lütfen. Karşılaştırma videosunda özellikle değinmemi istediğiniz konular varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Ve son olarak bu videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı, arkadaşlarınızla ve sosyal medya hesaplarınızla paylaşmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Burada olmayan şeyler için Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.
Kestik, kestik.